Selam millet. Asil Team Gaming kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Call of Duty Mobile videosuyla karşınızdayız. İyi seyirler.
Abi iki oyundur ben sarı, sarı silah buluyorum ya.
Kürşat bugün balın üstünde senin ya.
Aynen bugün bayağı bir ballı.
Vallahi.
Abi Nük'tan var altımızda Papaline var. İlla şey filan 100. Aa ben onu atlayamam.
Bir takım atladı, iki takım atladı.
Abi Papaline'a gidiyorum ya.
Ben de buraya gidiyorum.
Bakalım şansımıza ne çıkacak.
Ben de en sağa gidiyorum.
Hayret bu sefer bir bok vermedi.
La hangar bomboş.
Ya hacı bu aralar hep Eko denk geliyor bana ya.
Ağzına tükürdüğümüz silahından vere vere.
Ama ver şöyle AK-47'yi ver bana.
Nihayet
Altında biri var sandım, aşağı indim. Kürşat'mış.
Vay anasını satayım. Hangi ara geldin? Hangi ara silah buldun?
Bu arada sarı artık isteyen var mı?
Ben geliyorum.
Al al.
Tamam.
Hasan'a ver onu. Hasan daha iyi oynar benden.
Volkan sen 3 numarasın, geliyorum hacı.
Bu ara sarı manavar var.
Bırakıyorum yere.
Ana el feneri de buldum. Lokoti boy lokoti miti.
Hasan alt katta.
Tamam hacım geliyorum.
Ben buldum sarı 117'yi.
Hayırlı olsun. Pub'ın aşağısına doğru gidiyorum.
Gel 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 gel, neredesin gel. Buradayım. Aa benim yeleğim yokmuş.
Bende de hala yelek yok olan. Yeleksiz geziyorum.
Bende de bir level var. Kimse bulmadı yelekler orası yüksek bölge değil miydi?
Yüksek bölge.
O zaman bakmadınız.
Yo, baktım. Hiçbir yerde bulamadım.
Ben yelek bulamadım bu arada. Haberiniz olsun.
Sen de bulamadın. Ben de bulamadım daha. Oyuncu mu var?
AK-117 buldum. Bir de pompala var elimde. Artık martık bulsam.
Abi leylek avına çıktık resmen ya. Botlarla oynuyoruz ya. Hacı standoff'a doğru gidelim de. Yükseltmemizi alalım, açılmıştır.
Aldılarsa direkt oraya basalım. Yeni almışlardır.
Aynen aç havayı sen, aç havayı Volkan yanına.
Çocuklar geliyor mu?
Geliyor. Geliyoruz abi.
Hasan, Hasan hadi.
Burada bir tane bot gidiyor. Dur ya, bunu alayım da yazık olmaz.
Hasan, helikopter var burada.
Adam var.
Hadi. Adamlar burada. Hem oyuncu alacağım diyorsun hem botlarla uğraşıyorsun Hasan.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Yok ya, adamları uzaktan kesiyorum. Hani nerede bunlar?
Helikopter orada hacım.
Helikopter burada, tepedeki evlere mi çıktılar?
Evet.
Gel gel.
Evet oradalar. Oradalar.
Şu karşıda abi.
Aynen.
Gördüm.
Tamam, helikopterleri bende.
İki kişi bana ateş ediyor.
Hasan sen artık kirli kullanırsın da ben kullanamam mı?
Hacı egzotin şeyi mi şaştı ya? Adamın üstüne ateş ediyorum, adama gitmiyor. Orada da adam var.
Şurada.
Sağında Sedat.
Helikopterleri orada.
Aldın mı?
Alamadım abi. Aldım mı bilmiyorum. Yok, alamadım.
Ha çatıda çatıda çatıda.
Yerde yatıyor. Şşş, dur lan. Lan oğlum dur. Manyak.
Aldım çatıdakini.
Benim önümde, benim önümde. Biriniz bana gelsin. Çatıya çıktı. Çatıya çıktı adam tekrar. Volkan.
Hasan. Sen gel bana doğru.
Geliyorum ben sana doğru.
Siz ikiniz oyalanın.
Düşürdüm.
Tamam, hepsi bitti.
İkisini de aldı.
Bitmemiş. Var var.
Adrenalin var mı Hasan?
Var da bak. Vallahi arkada.
Geliyorsunuz mu?
Geliyorum ben.
Ay.
Abi çok uzakta değiller ya.
Birinci şahısta başım.
Çok uzakta değiller.
Birinci şahısta başım döndü ya.
Arkadan sıkan var. Gördüm. Geliyor.
Hadi abi binin de. Volkan, helikopter var altımızda Volkan. Volkan, altımızda helikopter var.
Füze geldi.
Gördüm.
Biri iptal.
Biri geliyor size doğru. Sedat arkandan geliyor.
Birini düşürdüm. Birini düşürdüm. Biri de beni düşürdü.
Nerede? Gördü.
Ben seni düşüreni aldım galiba.
Hayır, aşağı doğru kaçıyor.
Aldım onu.
Bir kişi daha kaldı. Ben Sedat kaldırıyorum.
Şuradan saklanayım.
Kımıldama.
Birini ben düşürdüm. Bir kişi daha kalmış.
Yok, onu da ben aldım.
Ben aldım, ben aldım.
Aldım.
Benimki direkt öldü.
Tamam işte hocam.
İğnesi olan var.
Ya da o saklanıyor tek başına sonuna kadar. En kötü ikinci bitti.
Biri burada ama nerede?
Ben aldım.
Aldın mı?
Üst kattaymış.
Biraz.
Al o.
Tamam, öldü bir burada.
O da alana öldü.
Evet.
Biz boşuna mı bekledik 15 dakikaya?
Tamam.
İşte bekledik işte.
Sedat dediği oldu. Bir an gelene kadar öldürmedi. Kimse öldürmedi. Kendi kendine attı.
Aynen.
Kendi kendisine mi öldü?
Ha.
Aynen öyle.
Kendi kendine attı. Alan dışı kaldı.
Aynen. Evet.
<laughs>
Bir oldu.